İşimi iyi yaparsam beni mutlaka fark ederler diye düşünmüştün. Peki ya şimdi? Bütün işi sen yapıyorsun ama krediyi başkası mı topluyor? Şirketin gizli kahramanı olmaktan sıkıldın mı? Sessizce çalışıp bir gün keşfedilmeyi bekleyecek misin? Üzgünüm ama o sadece filmlerde oluyor dostum. Hadi gel, yalaka olmadan parlamanın 3 yoluna bakalım. Not al. 1. Toplantıların sessiz gözlemcisi olma. Fikrin mi var? Söyle. Katkın mı var? Ekle. Orada sadece sandalyeyi doldurmak için bulunmuyorsun. Sadece konuşmak için konuşma tabii ama mutlaka akıllıca bir soru sor veya bir fikri geliştir. Sesini duysunlar. 2. Zor toplara gir. Herkesin kaçtığı o karmaşık problem var ya, işte o senin parlama fırsatın. Çözüm odaklı olmak en iyi kişisel markadır. Bunu ancak o halleder dedirtmek en büyük görünürlüktür. 3. Kendi alanının dışına çık. Sadece kendi ekibinde takılma. Farklı departmanlardan insanlarla bağ kur. Şirkette ne kadar çok kişi yeteneklerini bilirse fırsatlar seni o kadar hızlı bulur. İletişim ağın ne kadar genişse ismin o kadar çok masada geçer. Unutma, görünürlük ben buradayım diye bağırmak değil, bu işi en iyi ben yaparım güvenini vermektir. Hatırla, görünür olmak şov yapmak değil, değer kattığını herkesin bilmesidir.